Göbek'te mücadele edecekler. üç Cemil, dört Fatih, altı Erdem, yedi Musa, on Ekigo, yirmi Aminu Umar, otuz iki Murat Akgüz, elli dört Şaban Özel, elli beş Adnan Güngör ve doksan dokuz Adilovic. Samsunspor'un sahaya dizilişi. Kalede Soner var. Savunmada Cemil, Fatih, Murat, Şaban, orta alanda Adnan Erdem, Umar Aminu, Ekigo. Onların önünde Musa, ileride Adilovic gole en yakın isim olacak. Hüseyin Kalpar ve Erkan Sözeri böyle on birleri tercih ettiler. Samsun on dokuz Mayıs stadında İstiklal Marşımız. Samsun on dokuz Mayıs stadında bir koreografi vardı. Ekranlarınıza da yansıdı İstiklal Marşı esnasında değerli seyirciler. Samsunspor taraftarı Muzaffer Badalıoğlu'nu anıyor. Siz benim neden yandığımı nereden bileceksiniz pankartı ve Muzaffer Badalıoğlu'nun dört numaralı forması koreografide yer aldı. yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda o elim kazada hayatını kaybeden Samsunspor'un efsane olmuş isimlerinden birisiydi Muzaffer Badalıoğlu. Bu vesileyle hem Muzaffer Badalıoğlu'nu hem de o kazada hayatını kaybeden teknik direktör Nuri Hasan, Mete Adanır, şoför Asım Özkan'ı saygıyla anıyoruz. Zoran Tomic de Yugoslavya'da altı ay komada kaldıktan sonra vefat etmişti. Geçen hafta